Gers Consulting cevapsız kalmasını sunar.
Karadeniz Ekonomi Dijital Platformlarından merhabalar. Bir Cevapsız Kalmasın programıyla daha birlikteyiz. Cevapsız Kalmasın'da liman konuklarımız devam ediyor. Dün bildiğiniz üzere Hopaport Genel Müdürü Meriç Burçin Özer'le birlikteydik. Bugün yine Karadeniz'in en büyük limanlarından olan Samsunport Genel Müdürü Oğuz TÜMİŞ bizimle birlikte olacak. Oğuz Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Halil Bey, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ederiz. Oğuz Bey'le bugün Samsun Limanı'nın faaliyetlerinden bahsedeceğiz. Karadeniz'deki ticari faaliyetlerden bahsedeceğiz. İsterseniz Oğuz Bey hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ben öncelikle Samsunport Limanı'nın fiziki durumundan biraz bahsetmenizi istiyorum. Tabii öncelikle kendinizi de biraz anlatın izleyicilerimize. Önce kendinizi, ardından liman fiziki durumundan konuşarak başlayalım. Sonrasında ilerleyelim.
Tabii ki abi. Tekrar merhabalar.
Merhaba.
Adım Oğuz TÜMİŞ. Şu an için Samsunport Limanı'nda liman işletme müdürüyüm. Kökenliyim. Kaptanlık var. Belli bir süre kaptanlık yaptıktan sonra limancılık sektörüne geçtik. Türkiye'nin farklı bölgelerinde, farklı limanlarında çalıştım. Hem operasyon tarafında hem yöneticilik tarafında çalıştım. Marmara, Ege, Akdeniz, şimdi de Karadeniz, Türkiye'nin her köşesinde limanlarda görev yaptım. Karadeniz limanımızda, yani Samsun limanımızda gerçekten bu bölgenin en güzel limanlarından bir tanesi.
Kesinlikle.
Karadeniz bölgesinin en büyük limanlarından, multimodal limanlarından bir tanesi. Dolayısıyla burada olmak da büyük bir keyif, büyük bir zevk. Burada da hizmet verebilmek gerçekten muhteşem bir şey. Dolayısıyla şu anda da görevimize Karadeniz'de Samsunport Limanı'nda devam ediyorum. Samsunport Limanı'nın fiziki durumundan bahsedecek olursak eğer, öncelikle tabii ki işletme ve işleticilik kuruluş tarafından bahsetmek lazım. Samsunport Limanı TDD'nin bir limanı, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bir liman. Özelleştirme kapsamında 2010 senesinde 1 Nisan 2010 senesinden itibaren CNAK grubuna bağlı, gruba bağlı Samsun Uluslararası Liman İşletmeciliği AŞ tarafından işletilmekte. 36 yıllık bir işletme söz konusu, devir sözleşmesi söz konusu. 125 milyon doların üzerinde bir yatırım bedeli, daha doğrusu ihale bedeli, üzerine de bir 50 milyon doların üzerindeki yatırımla beraber 200 milyona yakın bir yatırımla şu anda Karadeniz'in gerçekten gözde limanlarından bir tanesi olmuş.
Ki kapasitesi olarak oldukça büyük bir liman. Tabii ki multimodal bir liman, intermodal bir liman, tren yolu bağlantısı bir liman.
Evet.
1756 metre toplam lineer rıhtım uzunluğumuz var ki bu gemi kapasitesi açısından oldukça güzel bir uzunluktur. Yani çok fazla gemi yerleştirebileceğiniz, yanaştırabileceğiniz bir uzunluktur.
Hı hı.
İki tane farklı lokasyonda, yakın lokasyonda iki tane farklı terminalden oluşan ve 445 bin metrekarelik bir alana sahip bir limanımız var. Bu liman üzerinde tabii ki 50 bin metrekarenin üzerinde kapalı ambarlarımız var ki Karadeniz bölgesi genelde hububat ağırlıklı yük elleşler, yani dökme yük elleşler. Dolayısıyla bunları depolayabileceğimiz 50 bin metrekarenin üzerinde kapalı alanlarımız var, depolarımız var. Yine aynı şekilde 60 bin metreküplük hububat silolarımız var. Ayrıca 1500-2000 tane de yılda gemi yanaştırabilecek gemi kapasitemiz var ki bu tabii ki gemilerin kalış sürelerine bağlı olarak da değişebilir. Dolayısıyla Karadeniz bölgesinin en fazla yük elleşleyen demeyiz ama en çeşitli yük elleşleyen, en fazla yük elleşleyen limanlarından bir tanesi. Dolayısıyla Karadeniz bölgesinin dünyaya açılan limanlarından bir tanesi. Bu limanın diğer bir özelliği de limancılık yanında aynı zamanda elektrik üretimini de yapması. Yani yaklaşık 2 megawattlık bir elektrik güneş enerjisi tesislerimiz var bizim. Dolayısıyla liman elektriğini de bir şekilde güneşten elde edip ki Karadeniz biliyorsunuz güneşi Akdeniz veya diğer bölgelere göre az olsa bile yine de bundan faydalanıp yaklaşık liman elektriğinin %60'ını kendi bünyemizde üretebilen bir limanız.
Evet. Çok iyi.
Aynı zamanda yeşil limanız tabii ki. Yani fizik konum olarak, kapasite olarak, yük kapasitesi veya işte gemi kapasitesi olarak bunlar söylenebilir.
Evet. Peki Oğuz Bey, limanda verdiğiniz hizmetler nedir? Biraz da bunları konuşalım.
Tabii ki.
Ardından sektöre gireriz yavaş yavaş.
Tabii ki. Şimdi pek çok limanda uzmanlaşmış limanlar olabilir. Tek bir yük üzerine kurulmuş olan limanlar olabilir ama bizim limanımız TCDD'nin hemen hemen bütün limanlarında olduğu gibi çok amaçlı bir liman.
Hı hı.
Yani çok fazla yükü elleştirebilen bir liman. Bizim limanımızda sıvı dökme yükler hariç, yani LNG, LPG yükler veya petrol ürünleri hariç hemen hemen tüm elleşlenebilir. Bunların içerisinde işte özelleştirmeden sonra grubumuz tarafından başlatılmış olan bir konteyner işi var mesela. Konteyner burada eskiden hiç yapılamıyordu zamanında. Daha sonra hatlarla konteyner işleri veya konteyner elleştirmesi yapabilmeye başladık.
Hı hı.
Katı dökme yükler tabii ki bölgenin baskın yükleri olduğu için katı dökme yükleri, hububat yüklerini, maden yüklerini elleştirebiliyoruz. Yine sıvı dökme yükler su falan olmak koşuluyla, yani doğrudan müşteri aracına yüklenmek koşuluyla veya tam tersi dökme yükleri tehlikesi olanları elleştirebiliyoruz. Her türlü paketli yük elleştirebiliyor. Big bag'ler, işte Rulo saçlar veya işte demir ürünleri, aynı zamanda proje yükleri elleştirebiliyor. Roro işimiz oldukça yoğun bir iştir. Roro gemilerini işleyebiliyoruz. Ciddi bir ihracatımız vardır bu yolla yapılan.
Evet.
Yolcu gemilerine hizmet veriyoruz. Hayvan gemileri, canlı hayvan gemilerine hizmet verebiliyoruz bölgede tek olarak. Yine aynı şekilde tren feri imkanımız var. Yani tren fonlarının da gemilerle taşınabilecek imkanlarımız var. Dolayısıyla oldukça geniş bir perspektifte yükleri elleşleme yapabiliyoruz.
Çok güzel. Peki Oğuz Bey, 2021 yılının ilk 7 ayı, 8 ayını nasıl geçirdiniz? Liman olarak ekonomik hacim nedir? Yük hacminiz? Ve 2021'in sonunu ve 2022'ni nasıl planlıyorsunuz? Bir de bununla beraber pandemiyi nasıl geçirdiniz? Biraz da bundan konuşalım.
Tabii ki. Şimdi limancılık, daha doğrusu limancılık bölgenin ekonomisine yön verdiği için kısa süreli değişimler genel trendi göstermez.
Hı hı.
Yani anlık değişimler olabilir, mevsimsel değişiklikler olabilir ama genelde ana trende bakmak lazımdır.
Evet.
Şimdi biz 2010 yılından bu yana işletiyoruz limanımızı. Bu süre zarfında toplam tonajda mesela 3 katlık bir artış meydana gelmiş. Konteyner hiç yok.
11 yılda.
Doğrudur. Yani özelleştirmeden bu yana sürekli bir artış trendi var ki bir 2016'da bir düşüş yaşamışız.
Çok iyi.
Bu uçak krizinden dolayı ki buranın ihracatının, ithalatının büyük bir kısmı Rusya ile bağlantılı olduğu için uçak krizinden dolayı o sene bir düşüş var ama genel trend hep yükseliş trendinde burada.
Hı hı. Hı hı.
Konteyner dediğimiz gibi 100 bin TEU'lara geldik. Bugün Türkiye limanları veya dünya limanlarıyla karşılaştırırsanız pek fazla çok bir şey ifade etmeyebilir. Çok büyük bir rakam değildir ama bölge içi 100 bin TEU gerçekten konteyner açısından yine de başarılı bir rakam.
Evet.
Gemi sayısında iki kat artış olmuş. 800'lerden 1500 gemilere çıkmışız. Yani hizmet verdiğimiz gemilere ki gemi boylarında büyüdüğünü düşünürseniz bunlar zaten 3 katlık büyük artışını rahatlıkla açıklayabiliyor. Yine rorolar dedik mesela araçlar 2,5 katına artmış. 56 bin, 60 binlere doğru gitmiş. Yani yılda 60 bin tane araç ihracatı yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla genel 11 senelik süresinde, daha doğrusu özelleştirmeden bu yana geçen süre içerisinde ciddi bir artış trendi yakaladık ve bu artış trendi halen daha ekonominin büyümesine paralel olarak devam ediyor. 2020 yılındaki pandemi, yani asıl damgasını vuran, daha doğrusu başlangıçtaki pandemi tabii ki belirsizliklerle doluydu. Her ne kadar biz projeksiyonlarımızı bile yine kendi önümüzü göremez olacağı belli değildi. Çünkü dünya böyle bir şey değildi. Ancak geçen sene %20'lik bir büyüme sağladık. Yani yine de yükte, hizmette %20'lik bir büyüme meydana geldi. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi tabii maden ihracatı artı hububat ithalatıydı. Yani bu bölgeye gelen işte buğday ve benzeri yüklerin ithalatındaki artışlardı.
Hı hı.
Dolayısıyla geçen ayı biz ciddi bir artışla kapattık. Bu sene ilk ayında bu artış yine aynı şekilde devam etmiyor ama %20'lik büyüme ve %25'lik büyümedeki aynı trend eş olarak, yani %5'lik artı eksi %5'liklerle devam edebiliyor. Bizim limanımızın mevsimsel bir özelliği vardır. Şöyle ki işte Eylül ayından itibaren narenciye ihracatı başlar ciddi bir şekilde. Hem konteynerle hem roroyla. Dolayısıyla asıl tonajlar, asıl yükler son çeyrekte gerçekleşir. Bu seneyi biz geçen senenin üzerine planlıyoruz. Yani geçen seneki %20'lik artış üzerine 2021'de yine artışla kapatacağız ama bunun oranı %20'ler, 25'ler olmayabilir. Yani daha az bir büyüme olabilir. 2022 ise yine aynı trendde en azından yatay büyümeyle, yani daha doğrusu yatay geçiş düşünüyoruz ama artış her halükarda planlarımız içerisinde.
Hı hı.
Dolayısıyla artması için, yani hizmetlerin artması için de her türlü yatırım, her türlü desteğin verildiği bir ortamdayız. İthalatçımıza, ihracatçımıza destek vermek zaten en büyük amacımız. Dolayısıyla 2022 ile yine çok büyük bir belirsizlik veya çok büyük bir aksilik olmadığı sürece bu dünya ticaretinde yine artışla kapatabiliriz. Ama biliyorsunuz o kadar hassas ki bütün dengeler.
Evet.
İşte bir pandemi her şeyi değiştirdi. İşte bir gemi biliyorsunuz kazası vardı. Given gemisinin. O da dünya ticaretinde ciddi bir oynama yaptı, öyle söyleyebilirim. İşte şu anda konteyner krizi mesela devam ediyor halen daha. Boş konteyner ekipman sorunları var genelde.
Evet.
Dolayısıyla navlun fiyatları aldı başını gitti yukarılara. Tabii ki bu kadar yüksek olması küçük ölçekli ithalatçı ve ihracatçının da şeyini etkiliyor, davranışlarını etkiliyor. Dolayısıyla her türlü hassas noktaya çok böyle duyarlı bir sektördeyiz. Ama bölge olarak yine biz liman olarak, port olarak elimizden geleni yapıyoruz. İşlemleri, yani hizmetlerimizi ve hizmet verdiğimiz yükleri artıracağımıza inanıyorum.
Evet. Kendinizi tanıtırken söylemiştiniz ki Oğuz Bey, yani Türkiye'nin her bölgesindeki limanlarda çalıştığınızı söylemiştiniz.
Evet.
Türkiye'nin de Akdeniz, Ege, Marmara ve Karadeniz limanlarla çevrili. Sizce Türkiye bu liman ülkesi olma avantajını iyi bir şekilde kullanabiliyor mu? Biraz bunu konuşalım. Ardından bunu biraz daha lokal olarak Karadeniz bölgesi için konuşalım istiyorum. Bunlar hakkında ne söylemek istersiniz?
Tamamdır. Şimdi liman tabii ki şöyle düşünmek lazım. Dünya ticareti var. Dünya nüfusuna bağlı olarak artan, arz talebe bağlı olarak artan bir taşımacılık söz konusu ki bu dünyadaki ticaretin çok çok büyük bir kısmı biliyorsunuz deniz yoluyla yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla gemiler bu yükleri taşıyor.
Evet.
Tabii ki gemilere hizmet verebilmek için limanlar olmazsa olmaz bir olgu. Dolayısıyla dünya yükünün %90'ını eğer deniz yoluyla taşıyacaksanız bunu taşıyacak olan hizmet veren limanların da yeterli büyüklükte, yeterli sayıda ve yeterli kapasitede olmaları gerekiyor. Ancak tabii ki lokal türü strateji belirlenmesi lazım. Yani ülkenin kendi ekonomisiyle transshipment dediğimiz, yani transit yüklerin taşınabileceği yerlerin durumu biraz daha farklı olabiliyor. Türkiye'deki limanlar, tabii ben bütün bölgeleri tanıyorum. Yani Marmara bölgesini de çok iyi bilirim. Ege bölgesini de, Akdeniz bölgesini de. Doğrudan o bölgenin kendi ithalatı ve ihracatı ve kendi sanayisiyle alakalı olarak tabii ki liman var.
Evet.
Ancak limanımızda, daha doğrusu Türkiye'mizde biraz da liman enflasyonu var. Yani gerçekten bölgeye bir liman kurulsun, işte her fabrika kendi yapsın, işte şu kadar 10 milyon TEU liman yapalım, 5 milyon TEU liman yapalım. Böyle bir sürü stratejiler veya vaatler bulunuyor. Tabii ki bunların doğru planlanması lazım. Zaten Türkiye'deki en büyük sorunlardan bir tanesi de stratejik planlama eksikliği. Yani bunların planları yapılamazsa bu sefer ne oluyor? İşte rekabete dayalı bir, daha doğrusu fiyat odaklı bir rekabet söz konusu oluyor. Yani doğrudan fiyat indirerek bir rekabet yapıyorsunuz. Limanlar çoğu tam kapasitede değil, atıl kapasiteleri var. Yani bizim limanımız da dahil olmak üzere. Biz şu an 10 milyon ton üzerinde yük elleştiriyoruz da. Daha doğrusu kapasitemiz var. 5 milyon yük elleştiriyoruz. Dolayısıyla bir yarısı neredeyse atıl kapasite duruyor. Dolayısıyla mesela burada böyle bir liman varken işte yan taraflarda 3-5 tane daha liman açmanın bir anlamı yok. Yani ne oluyor? İşte o mevcut yükü arttıramadığınız sürece o yükü kapabilmek için kalitenizden de ödün vererek sefer fiyatları düşürmeye başlıyorsunuz. Fiyat düştüğü zaman belli bir standarda olması lazım hizmet kalitesinin. Hizmet kalitesi düşüyor. Sonuçta bizim ülke olarak lojistik puanımız düşüyor. Yani Türkiye bugün dünyanın en büyük ekonomilerinin içerisinde, ilk 20 içerisinde ama lojistik indekste oldukça gerilerdeyiz. Yani bu kadar bir ithalat ihracat varken lojistik olarak güvenilir olmamak veya lojistik puanlarımızın düşmesi ülkeye aslında pek çok şey kaybettiriyor. Bunlardan bir tanesi sigorta, yani hasar vardır. Yani kaliteniz düştüğü zaman veya bu tip şeyleriniz, değerleriniz yukarıda değilse pek çok ilave maliyetler gelir, güvenilirlik olmaz. Mevzuat karışıklığı olursa yine aynı şekilde sizden kaçarlar. Dolayısıyla limanları bunları düzenleyen kurumların da veya mevzuatında dünya standartlarına uyup bu konuda yani kapasiteye yakın bir şekilde çalışması lazım. Eğer limanların büyüme imkanı varsa bunlara izin verilmesi lazım. Yani mevcut bir liman tamam %80 kapasite artık limanı zorlayan bir kapasite olur ama büyüme imkanı varsa limanın büyümesi, modernize edilmesi lazım. Eğer yoksa yeni bir limanın planlanması lazım. Aksi takdirde Başka bir sorun ortaya çıkacak bu sefer. Bu da nedir? Kalifiye iş gücü. Yani limancılık özel bir iştir.
Evet.
Bunun şu anda üniversitelerimizde veriliyor. Sahada çalışmadan, buranın tozunu yutmadan limancılığı öğrenmek birazcık zordur. Ki liman dediğiniz zaman pek çok farklı liman tipi biliyorsunuz.
Her sektörde aslında öyle yani. Sanayi alanında her sektörde öyle.
Doğru.
Yani üniversiteler biraz daha teorik bilgi, pratiğin asıl öğrenildiği yer sahadır. Her meslek grubunda böyledir bu. Limancılıkta da böyle.
Doğru. Dolayısıyla yani bunların hepsi zincirleme aslında birbirine bağlı. Yani siz bir tarafı şişirmeye başladığınız zaman arkasında pek çok farklı tarafta da sorunlar getirmiş veya büyütmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla en başta dediğim gibi stratejik planlama eksikliğimiz aslında en büyük sorunlardan bir tanesi. Düzgün bir planlamayla, master planlarla bu işin çok güzel planlaması yapılıp ona kararlar verilmesi lazım. Yoksa liman enflasyonu olacaktır Türkiye'deki. Da yazık bunlar liman yatırımı aslında bakın başta söylediğim 200 milyon dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz ki çok daha fazla yatırım gerektiren limanlar yani toprağıyla, yeriyle, izleriyle.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir paranın, böyle kaynağın da boşuna harcanması Türkiye için bir kayıptır. Ülkemiz için bir kayıp olacaktır.
Evet.
Benim görüşlerim bu şekilde.
Anladığım kadarıyla hani mevcut ekonomiyi, mevcut ticareti önce yükseltip o ticareti boş olan limanlara aktarmak, ardından yer kalmıyorsa yeni limanları o şekilde bir açmanın daha doğru olacağını söylediniz.
Ya buna hepsine aslında yüktür. Yani yük sürece gemiler olur, gemiler sürece limanlar olur veya ikisi birbirine bağlıdır. Olmazsa ikisi de olmaz. İşte yükün oluşması için de üretim odaklı bir planlama yapmanız lazım. Yani üretimi artırmanız lazım. Üretim demek ithalat, ihracat doğrudan bağlantılı ticaretle bahsediyorsak.
Evet.
Dolayısıyla yük varsa limanlar buna ihtiyaç verir, bu ihtiyaca karşılık verir. Gemiler buna göre gelir. Dolayısıyla önce üretimi artırmak gerekir. Liman çünkü bir hizmet sektörüdür. Taşımacılık da aynı şekilde hizmet sektörüdür.
Evet.
Bir üretim yoktur. Dolayısıyla üretim olmazsa bu ikisi olmaz. Yani biz üretim yapmadan istediğiniz kadar liman yapın, bir anlamı yoktur. Yani taşıyacak yük yoksa bunda bir anlamı kalmaz.
Evet.
Veya mevcutten daha fazla bir arz veriyorsa limanlar, yani hizmet arzı veriyorsa ne bir anlamı kalmaz.
Anladım. Peki Karadeniz özelinde durum nedir? Buradaki Karadeniz limanlarındaki bu ticareti arttırmanın çözüm önerileriniz neler sizin limancılık sektörü olarak?
Karadeniz biraz daha diğer bölgelerimize göre üretim odaklı bir bölgemiz değil. Ben gördüğüm kadarıyla onu görüyorum. Mesela şu anda Türkiye'nin en büyük limanları, tamam Mersin şu anda Türkiye'nin açık ara önde limanıdır ama MIP limanı.
Evet.
Marmara bölgesindeki limanlar ciddi kapasiteyle çalışan çok fazla gelişmiş limanlardır. Neden? Çünkü Marmara bölgesinin kendi bir ekonomisi var. Yani oradaki sanayi, oradaki üretim, oradaki ithalat, ihracat tabii ki ancak limanlar tarafından karşılanabiliyor ki hem Trakya bölgesini düşünün, hem işte Ambar bölgesi veya İzmit bölgesi, aynı şekilde Gemlik bölgesi, güney tarafı Marmara'nın bu sanayiye, bu üretime karşılık verebilecek limanlarla dolu.
Evet.
Ama Karadeniz'de üretim bu kadar fazla değil. Yani Karadeniz'de üretimimiz gerçekten diğer bölgelere göre nispeten daha az. Bölge yapısı itibariyle işte ormanlık olması veya işte bu tip sanayinin henüz daha gelişmemiş olması, daha çok hobi anlamında kalmış olması sebebiyle birkaç tane tabii demir çelikten bahsettim.
Hı hı.
Onlar kendine münhasır yatırımlardır. Onun dışında bu tip üretim olduğu için genelde İç Anadolu'ya, daha doğrusu bu hinterlandına hizmet veren liman haline gelmiş Karadeniz limanları ki böyleyiz gerçekten. Dolayısıyla Karadeniz'de bir üretim yok, doğru düz bir üretim yok, sanayi yok. Dolayısıyla limancılık da buna bağlı olarak çok daha fazla gelişemez. Yani Marmara bölgesi veya bir güney bölgesi gibi ki güney bölgesindeki limanlarımız bizim Güneydoğu Anadolu'ya da hizmet verir. Oradaki Büyük Gaziantep veya diğer işte Maraş ekonomilerini de yönlendirir.
Evet.
Kaldı ki İç Anadolu'ya gider, Kayseri'si, Ankara'sı. Dolayısıyla oraların büyümesi gayet normaldir ama bizde maalesef bu tip bir sanayi olmadığı için genel maden ağırlıklı veya işte konteynerize olmayan hububat ağırlıklı yükler elleşleniyor burada. Hububatta ihracat dengesi güzel sağlanıyor. Neden? Çünkü buğday ithal ediyoruz. İşte herkes ithal ettiğimizi işte Türkiye'nin aç kaldığını zannediyor ama aslında bu buğday, ithal edilen buğdayın çok büyük bir kısmı tekrar işlenip un olarak ihraç ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla ihracatı da destek veren bir yük çeşidi buğday. Dolayısıyla bu tip yükler daha fazla ama konteynerize yükler nispeten gelişimi birazcık zor. Bu bölgede konteynerize edilen yükler belli yüklerimiz var ithalat ihracat olarak. Bunun dışında sanayi gelişmediği sürece konteynerin de artması birazcık zor, söz konusu değil yani. Dolayısıyla buradaki limanların mevcut bölge artı hinterlandına hizmet veren limanlar haline gelmiş ve genelde de Karadeniz'deki ülkelerle ithalat ihracatımız çok daha yoğun bir şekilde devam ediyor. Tabii ki dünya tarafına ithalat ve ihracat mümkündür. Tabii bunun bazı dezavantajları da var. O dezavantajları da tabii ki sonuçta buradaki liman yansıyor.
Evet, anladım. Peki sektörde, limancılıkta, lojistikte çözüm bekleyen sorunlar neler? Biraz daha bu sorunları halledebilirsek hani büyümeyi biraz daha, gelişmeyi biraz daha hızlandırabiliriz dediğiniz kısımlar var mı Oğuz Bey?
Şimdi Türk hizmet sektörü aslında güzel bir sektör. Yani gerçekten hizmet sektöründe iyi sayılır Türkiye limanlarımız. Artı tabii ki lojistik sektörü ama sadece lojistik olarak düşünmemek lazım bunu. Artık dünya lojistiği artık bir alt küme olarak görmeye başladı. Neden? Çünkü lojistikte genelde taşımacılık, depoculuk, depolama hizmetleri söz konusudur ama dünya ticareti artık biraz daha tedarik zincirlerine doğru yönelmeye başladı. Yani tedarik zincirleri çok daha fazla önem kazandı. Yani kapıdan kapıya taşıma, işte bütün bu zincirlerin geliştirilmesi, birbirine bağlantılı olarak gitmesi çok daha önem kazandı ki hem sürat olarak hem ekonomik olarak hem de müşterinin taleplerini karşılama yönünde oldukça önemli sektör haline geldi. Lojistik zinciri, pardon tedarik zinciri. Lojistik alt kümesi, yani lojistik olmazsa tabii ki tedarik zinciri sağlanamaz ama tedarik zincirini geliştirmemiz lazım. Bizim tedarik zincirlerini bu tip taşımaları veya bu tip yönetimleri bizim geliştirmemiz lazım. Burada da neler söz konusu? Tabii ki en önemli şey bilgi teknolojileri. Artık yani dünyamız bilgisayar çağına çoktan girdi ve de exponential, yani üstel olarak bir hızla büyüyor bu iş, sektör. Dolayısıyla bilgi teknolojileri, bilginin birbirine transferi, çünkü multimodal bir taşımadan bahsediyoruz. Yani kombine taşımacılıktan bahsediyoruz. Artık yük bir yerde koyup bir yerde gitmiyor. Yani ışınlama sistemi hala olmadığı için. Dolayısıyla çok el değiştiriyor, ülke değiştiriyor, taşıma modlarını değiştiriyorlar. Dolayısıyla yüke herhangi bir hasar gelmeden yükün sahip olmuş olduğu bilgiler birbirine doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde aktarabilecek bir bilgi teknolojileri altyapısının oluşturulması lazım ve de bunun uluslararası bir platform oluşturulması lazım. Yani uluslararası dediğiniz zaman tamam, bilgi teknoloji kısmı bir başta mevzuat kısmı var tabii ki. Her ülkenin biliyorsunuz gümrükleri farklı, kuralları farklı, mevzuatı farklı.
Evet.
İşte bunların da bir uyumlaştırılması lazım. Biz bugün artık nelerden bahsediyoruz? Alternatif taşıma yollarından bahsediyoruz. Yani deniz yoluna alternatif farklı taşıma şekillerini üzerinde çalışıyor dünya ticareti.
Evet.
Herhangi bir aksaklık olduğu zaman, tıkanıklık olduğu zaman bunu bypass edebilecek yeni sistemler geliştiriliyor ki bunlar da biliyorsunuz özellikle bölgemiz için çok önemli bir koridor konusu vardır. İpek yolu, eski yolu.
Evet.
Artık günümüzde farklı farklı koridorlar oluşmaya başladı. Dolayısıyla bu koridorlar oluştuğu zaman da içerisindeki ülkelerin Pek çok farklı ülkenin mevzuatı birbirini engellememesi, birbirine destek olması gerekir. Bunlar da tabii ki şirketlerin çözebileceği sorunlar değildir. Bunlar doğrudan politikayla alakalı işlerdir. Yani ülke politikasının veya ülkeler politikalarının birbirleriyle uyumlaşması, işbirliklerinin sağlanması gerekir. Dolayısıyla devletlerin de bu işe bir el atması lazım. Yoksa her devlet kendi kuralını ben uygularım başka birisine bakmam ise işte bu koridorlar, bu zincirler kolay kurulmuyor ve de çok kolay kırılabiliyor. Dolayısıyla bunların artık dünya taşımacılığında biraz daha birliklerini ön plana çıkararak çok daha düzgün ve hızlı bir şekilde çalışması, işlevlere sahip olması gerekiyor bana göre.
Anladım. Yani söyledikleriniz gerçekten çok değerli hem sektör adına hem Türkiye'deki ticaretin gelişmesi ve büyümesi adına. Oğuz Bey, yavaş yavaş da programımızı kapatacağız. Ben son olarak söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa sözü size bırakıyorum.
En son söylediğim konu mesela önümüzdeki ay, ayın 6'sında, Eylül'ün 6'sında bir kardeş limanlar toplantısı yapacağız biz. Samsunport'un ev sahipliği yaptığı Türk Konseyi toplantısı ki bunun içerisinde işte Özbekistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan gibi bütün böyle Türk Cumhuriyetlerin temsilcileri gelecek, limanları da gelecek. Burada işte Doğu Batı ekseni yükün taşıması için ne gibi şeyler yapabiliriz?
Evet.
Biz liman olarak nasıl bir işbirliğine girebiliriz? Mesela bunlar konuşulacak.
Evet.
Bu toplantı örnek olması lazım aslında bunun tarafından da devletler tarafından ki hükümetler aslında bunu başlatan sağ olsunlar partiler. Bizler de bayrağı devraldık. Kendi işimizde yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bunlar önemli konular. İş gücü açısından şöyle bir şey söyleyeceğim. İş gücü dediğimiz mesela kalifiye iş gücü eksiği var demiştik. Bu sektörün, pek çok sektörün farklı hizmet verdiği şirketler var.
Evet.
Artık arkadaşlar, benim genç arkadaşlara söyleyeceğim şu olsun. Yani her işi yaparım modu artık geçmiyor. Yani her işi yaparım de bu olmuyor maalesef.
Evet. Çok geçmişte kaldı.
Aynen uzmanlaşmak gerekir.
Kesinlikle.
Uzmanlaşmak için de bu işi bunu okumak bir yana özveriyle çalışmak gerekir. Çünkü emek yoğun bir sektördür. Hizmet sektörü için insana bağlı bir sektördür. Arkadaşların kendisini geliştirmesi, bir odaklanması, bu sektör bir yön bulup kendilerini geliştirmesi gerekir. Şirketler her tip şeylere destek olurlar. Bu tip insanlara, iyi niyetli çalışan insanlara destek olurlar. Dolayısıyla Devletlerin mevzuatları biraz daha kolaylaştırması, destekleyici şekilde kolaylaştırması. Dolayısıyla bu sektörün yatırımcının önünü açması en büyük dileklerimizden bir tanesi. Çünkü Türkiye'de yatırım yapmak gerçekten çok zor. Çünkü çok farklı mevzuatlara tabi her bir yatırım.
Evet.
Dolayısıyla bir yatırımı yapmaya başladığınız zaman alabiliyor ki o zamana kadar yurt dışına kaçmış oluyor pek çok fırsat. Dolayısıyla Türkiye'nin üretimi arttırması, artı yatırımları desteklemesi en büyük talebimiz.
Evet.
Yatırımlar desteklenen ekonomiler büyür, istihdam artar, dolayısıyla ülke gelişir. Yani takdirde sadece hizmet vererek bir yere gideceğimiz yok. Üretim de şart yani. Son söylemek istediklerim de bunlar da açıkçası.
Çok teşekkür ederiz Oğuz Bey, anlattıklarınız, söyledikleriniz için. Çok değerli bir işi yapıyorsunuz aslında sektör olarak. Burada ticaretin, ekonominin ilerlemesi için, sekteye uğramaması için çok ana bir göreviniz var. Umarım bahsettiğiniz sorunları da daha kısa sürede çözülecek gibi durmuyorlar ama uzun vadede çözebilirsek hem ülkemiz için hem Karadeniz bölgesi için daha güzel yarınlar olmasını dileyelim.
İnşallah.
Biz çok teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ederim.
Faaliyetlerinizde kolaylıklar dileyelim.
Sağ olun. Sizlere de kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi günler.
Karadeniz Ekonomi Dijital Platformlarında cevapsız kalmasında Samsunport Müdürü Oğuz Tümiş'le beraberdik. Kendisi sektör adına biraz açıklamalarda bulundu. Bugün saat 3'te Perşembe Balıkçılar Kooperatif Başkanı Ünal Karadeniz'le 1 Eylül balık sezonunu konuşacağız. Cevapsız kalmasında yayınlarımız tüm hızıyla devam edecek.
Gers Consulting cevapsız kalmasını sundu.